Bitkiler Vadisi.
Ardıç yağı. Bugün ardıç yağı bilinse bir tane sinir sistemi hastalığı kalmaz. İdrar kaçıran çocuklara ya da yaşlılara, erişkinlere ardıç yağı. Çünkü belden, insanın belinden, S bir dediğimiz bölgeden idrar torbasına bir sinir gider. O sinirde sıkıntı olduğunda idrar kaçırabilir. O siniri tamir ediyor. Dolayısıyla dikkat et. Şimdi beyinde yüz milyar sinir hücresi var. Nöron var. Beyinden omurilik iniyor aşağı. Medulla spinalis. Omuriliğin çevresinden bir sürü periferik sinir çıkıyor. Yani elimizi kolumuzu hareket ettiren, bacağımızı hareket ettiren, bütün vücudumuzu bağlayan santral, elektrik santrali nedir? Sinir sistemi. Sinir sistemi başta tarım zehirleri olmak üzere birçok toksinden etkileniyor ve çalışmaz duruma geliyor. Safra için yağ olmazsa olmaz. Yani insanlar tek taraflı beslendiğinde, örnek veriyorum, karbonhidrat. Al ekmeği ye, habire ye. Sadece içinde glikoz var. Hele de tam buğday ekmeği değilse kepek yok, lif yok, vitamin yok, ruşeym yok, ayvayı yediler. Şimdi ne diyoruz? Bir şey bulamazsa ekmeğe zeytinyağına banacak, yiyecek. Ya da zeytinle birlikte yiyor. Zeytinde ne var? Yağ var. Yağ nerede önemli? Özellikle safra kesesinde. Safra kesesi için her gün ardıç yağı yirmi bir gün kullanabilirler. yirmi bir gün zeytinyağı kürü yapabilirler. İnsanlar zeytinyağını içmiyor. Halbuki zeytinyağı bir yemek kaşığı içilse vücut için mükemmel yağ kaynağı. Hele içine iki üç damla limon koyduklarında, limonun özelliği de kalsiyum açısından çok önemli. Yani biz mesela diyoruz ki böbrek taşı sık sık oluşuyorsa bir bardak suya limon sıkın, için. Sebebi kalsiyumun çökelmesini engelliyor. Yani kalsiyum taşları, kalsiyum oksalat taşları en sık görülen böbrek taşı tipi. Limon, bir limon mucize. Şimdi bitki çayı getirdi sağ olsunlar. Bitki çayı. İçine şöyle bir kabuklu limon koysalardı benim C vitamini ihtiyacımdan tut, safra kesemin rahat boşalmasına kadar faydalıydı.
Bitkiler Vadisi.